Ben sizden haber bekliyorum.
Melikgazi Kayseri Basketbol Kulübü olarak bu sezon faaliyetlerimize başladık. Ahmet Bey'in de biraz önce bahsettiği gibi bu sene, bu hafta takımımız tamamlandı. Yabancı oyuncularımız da geldi. Tüm teknik ekibimiz, sporcularımız tam kadro antrenmanlarımızı yapmaya başladık. İnşallah önümüzdeki lige en güzel şekilde hazırlanmaya gayret ediyoruz. Memorial Hastanemiz sağ olsun yıllardır bizi destekliyor. Sağlık sponsorumuz. Bu yıl da inşallah yine birlikte devam edeceğiz. Bunu bir sosyal sorumluluk gibi algılıyorlar. Sağ olsunlar kulübümüze sağlık anlamında tüm desteklerini veriyorlar. Ben başhekimimizin şahsında bütün Memorial Hastanesi ailesine kulübüm adına teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. İnşallah güzel bir sezon geçiririz. Sakatlık olmadan, sağlık içinde, huzur içinde güzel bir sezon geçiririz.
Birbirinden güzel başarı hikayeleriyle dolu bu takıma biz de destek vermekten onur ve gurur duyuyoruz. İnşallah güzel bir sezon geçmesini, sakatlıkların az olduğu bir sezon geçmesini diliyoruz. Sağlıklı bir şekilde nice başarılar bekliyoruz takımımızda.
Peki, teşekkür.
O bizim. Evet.
Come to ball side, come to ball side. Yes. Hop, direct. Yes. Bravo, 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 bravo. Let's go, let's go, let's go, let's go. Hop. Hop. Inside first. Check inside first. Yes. Hop. Middle, pull up. Yes. Rebound. Rebound. Let's go.
Yeni bir kadro sizin de dediğiniz gibi. Gerçi geçen seneden 4-5 tane oyuncumuzu elimizde tuttuk. Bu bizim açımızdan güzel oldu. Bu hafta itibariyle bütün yabancılarımız kadromuza katıldı. Şu anda gördüğünüz gibi tüm kadro çalışmalara başladık. Yaklaşık 3 hafta sonra ligimiz başlıyor. Önümüze bir Erciyes Cup ve Fenerbahçe Cup olmak üzere iki tane turnuvaya katılacağız. Kadro yapılanmasına gelince mücadelesi yüksek, koşan, mücadeleyi hiçbir zaman bırakmayan, defansif anlamda mücadelenin ön planda olduğu, seyri güzel bir basketbol seyircilerimize ve taraftarımıza izletmek istiyoruz. Biliyorsunuz bu sene şey değişti, kural değişti, yabancı kuralı değişti. İlk defa 3+2 organizasyonu var. Bu turnuvalar, hazırlık turnuvaları da bizim de o bakımda kendimizi görmemiz ve rotasyonlarımızı genişletmemiz anlamında bizim için önemli. Dediğim gibi inşallah elimizden gelen en iyisini yapacağız.